Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. on beş Mayıs Çarşamba günü. Bugün kovalar, evet bakalım. Zamanımı oldukça yüklüyorum. Ee, bazen de yükleyemiyorum, o zamanım olmuyor. Zamanımı oldukça fazla fazla yüklüyorum. İstediğiniz kadar ama olmayınca da olmuyor. Evet, taksit taksit bir şeyleri ödüyorsunuz. Kendi yaptığını sizin üstünüze atmaya çalışan birisi var. Kısmetleriniz, nasipleriniz dışarı doğru taşmış ama kendi yaptığı bir şeyleri bilerek sizin üstünüze o dedi diyen birisi var. Bir şeylerden kendinizi sakınacaksınız. Kendini bilen e, ve güvenilir kişilerle görüşmeye başlayacaksınız. Burada yaşça sizden küçük kişilerle bir arkadaşlık yapıyorsunuz ve zarar görüyorsunuz bu kişilerden. Yalan, e, bir şeylerin içinden çıkamadıkça yalan söyleyen bir birilerinle karşılaşıyorsunuz hep. Yaş farkından dolayı siz olgunsunuz, karşı taraf genç. Kol kola girmişsiniz, bir şeyler almaya gideceksiniz. Durup durup geçmişinizi yüzünüze vuran birileri var. Her ne yaşadıysanız. Belki bayansınız, belki erkeksiniz ama durup durup geçmişinizi yüzünüze vuran birileri var. Sanki denize sıfır bir yerde böyle balık balık yiyorsunuz. Yem, böyle bir masa var. Baş başa muhabbet, sohbet ediyorsunuz. Bir sevgiliniz ya da eşinizle. Bu tarafa baktığım anda yuvarlak bir masa, iş toplantısı var. İşle alakalı çok güzel bir gelişmeler olacak. Siz de burada bazı şeylerden payınızı al- alacaksınız ama primli bir işe gireceksiniz siz. Biriniz hemen bu on beş günde bir primi olan bir işe gireceksiniz. Maaş artı prim, ama biriniz de burada kendi işinizi kurmak için bütün, bütün mücadeleyi vereceksiniz. O yuvadan çıksın gitsin de ben oturayım diyen birisi, bekleyen birisi var orada. O yuvada benim gözüm var diyor, kendi içine sığdıramıyor. Yaşanmış bir şeyler var demek ki. Ee, o yuvadan birisi gitsin, ondan sonra ben geçeyim oturayım diye bekleyen kenarda bir köşede birisi var. Tahtınız, yuvanız, yuvanızda bir göz var birinizin. Ekmeğine birinin, birilerinin ekmeğine yağ sürmeyeceksiniz. Bir yerlere böyle bir fayans gibi bir şeyler döşüyorsunuz sanki.
Biriniz bir ülkeden, biriniz bir ülkeden ortak noktada buluşacaksınız. Bir türlü imzayı atmayan biri var. İmzayı atsa her, her iki tarafta çok iyi artık bitmiş bir şeyler var. Herkes rahatlayacak ama inatlaşan biri var burada. Yıllardır bir ailenizi açıp da telefonla görüşemiyorsunuz. Sizi böyle işleye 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 ailenizden de soğutmuşlar. Aramak da gelmiyor içinizden. Şu an doğru zannediyorsunuz yaptığınız şeyi ama ileride ne kadar baskı, ne kadar sizin kafanıza işlemişler, ne kadar ailenizden kopartmışlar sizi, onu göreceksiniz. Tam bir deniz atı çıkmış. İki tane birden isteğiniz olacak sizin. Ben karışmam, ben karışmam deyip deyip ellerini ovalayan birisi var burada. Zor durumlarınızda, borçlu dönemlerinizde kenara çekilenler çok olmuş. Kendiniz bilirsiniz deyip deyip kenara çekiliyor. Bir tane kadın yüzü çıktı. Yani benden bir şey beklemeyin gibilerinden. Gözleriniz yaşlı oturmuşsunuz orada bekliyorsunuz. Her iki tarafta da şu an bir pişmanlık var. Bir şart koşar, bir şart koşacak birisi var burada. Ee, bir şeyleri bıraktıysan, alışkanlıklarını bıraktıysan öyle döneceğim diyor sanki. Yani bu şekilde olmayacağına emin ol diyor. Bir, bir alışkanlıkları olan birisi var burada. Bunları bırakırsan toparlarız. Yoksa aynı şeye devam edeceksen beni barışmak için ikna etme diyen birisi var. Aynı şeyleri yaşamaktan korktuğu için. F harfinin şu anlık hayalleri suya düşmüş ama F harfi isminde, soy isminde sonradan böyle bir yeşerecek bir şeyler de var burada. Size böyle bir fesleğen gibi bir şey gelecek saksıda. Yeşillikli bir çiçek geliyor size. Borcun üstüne borç yapmış, gemiyi kurtalı, kurtarayım diye ama dibe çökmüş birisi var.
Hayallerinizi yaşamazsanız içiniz rahat etmeyecek ve e, güzel bir yaşantıların içine doğru ilerliyorsunuz. Kapıdan içeri sokmayacağınız birisi var. O gittiğim zaman nasıl olsa beni kabul eder diye düşünüyor ama kapıdan içeri sokmayacağınız bir, bir keskin bir kararlar alınıyor. Çünkü ortaya çıkmış bir şeyler var. <coughs> Zaten bu borç verme, veresiye verme olaylarından siz kendi kendinizi biraz zora sokmuşsunuz. Hadi gelir vereyim, nasıl olsa elde kalacağına vereyim edeyim diye kendi kendinize zora sokmuşsunuz. Şehirler arası, yurt dışı çok hızlanmalar olacak hayatınızda. Evet, Haziran'da bir yüzük geliyor. Veya siz götürüyorsunuz, biriniz halkayı takıyorsunuz parmağınıza. Sonradan mutluluğu yakalamış birisi var. Evlenmiş, gayet de el üstünde tutuluyor ama şımarmış. Şımar, şımarıklık diz boyu. Yani geçmişine baktığın zaman eziyetli, çileli bir hayat. E, şu an kıymeti bir bilinmiş bir yerle evlenmiş. Şu an aşırı bir böyle bir e, değişiklik olmuş. Herkes de bunun farkında, ailesi dahil. Gözlerinize inanamayacaksınız. Bir telefona doğru bakacaksınız. Bir mesaja mı, bir telefona mı, bir çok şaşıracağınız bir şey olacak. Her gün değişik bir şeyler bakmaya gidiyorsunuz. Yani ee, evinize alacağınız şeylere mi bakıyorsunuz? Böyle vitrinlere doğru bakıyorsunuz sanki. Gözünüzde büyüttüğünüz bir şeyler var. Her gelişinde bir sürprizlerle gelecek birisi var karşınızda. Ee, birinin ayrılığı sizi çok üzmüş. Birilerinin ayrıldığını mı duydunuz? Ne yaptınız? Orada çok üzülmüşsünüz. Böyle iri yapılı, boylu postlu bir erkekten çok büyük bir yardım, çok büyük bir destekler göreceksiniz. Açılmamış konular konuşulmaya başlayacak.
Eski konuları açtıkça kıskançlık olayı oluyor ve iki tarafta üzülüyor. Eskiyi kapatıp da yenilerden bahsederseniz kendi hayatınızdan daha çok mutlu olacaksınız. Ama durup durup böyle eski mevzular, geçmişteki e, bir şeyler açılınca çok iki tarafta mutsuz oluyor. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.